Herkese merhabalar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beyaz çikolatalı sufle deneyeceğiz. Ee, bunun için ilk öncelikle seksen gram beyaz çikolata ve bir kaşık tereyağını güzelce eritiyoruz. Ee, bir kaba iki yumurta, dört yemek kaşığı şeker. Bunları köpük köpük olana kadar güzelce mikserle çırpıyoruz. Çikolata sosumuza yarım çay bardağı kadar unu ekleyip koyu bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra köpük sosumuzu bu un eklediğimiz karışıma ekleyerek yavaş yavaş güzelce birbirine yedirmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi kek gibi bir kıvam aldı. Önceden ben yağladığım sufle kaplarıma bunları pay ederek iki, iki sufle kabına çıkıyor. yüz seksen derecede yedi dakika kadar pişirdim. beş dakikada bir kontrol ettim. Ortalama yedi dakika sonra hazır olmuş oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.